Bilmem bu neyin nesi. Wow, güzel değil böylesi. Varmış benden delisi. Wow, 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 wow. Ama solucan kölesi. Bilmem bu neyin nesi. Wow, güzel değil böylesi. Varmış benden delisi. Wow, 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 yavrucak kölesi. Arıyorum aradım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dolu Kadehi Ters Tut, Neyin Nesi adlı şarkı inceleyeceğiz. Şarkı daha yeni çıktı. Hemen bir hızlı bakış atalım. Neler yapıyor riffler. Arkadaşlar unutmadan kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk riffle başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Standart tunurdayız arkadaşlar. 5. tel 2, Si notasıyla başlıyoruz. İlk kısmı tekrar çalıyorum. Tekrar yavaş çalıyorum. Kapalıları arkadaşlar sağ elimle palm mute yapıyorum. Açık olursa kapalı. X'ler kapalı. Ya da burada 5. teli çalıp 2'yi çalıyoruz Si'yi. Ya da parmağımızı telden ayırmadan sadece değecek şekilde de kapalı da yapabiliriz. Nasıl alışırsa eliniz. Ama doğrusu palm mute buradan kapatmak. Şu kısmını eşiğe, tellerin başladığı yere dayamak. Tekrar yapıyorum. 5. tel 2'de bitiyor. Bir sonraki kısımda arkadaşlar aynı. Bu sefer 6. tel 2'den fa diyezden yapıyor. Zaten skala Si minör pentatonik. Şurası var ya arkadaşlar. Burası. Bu skala içindeyiz. Tekrar ediyorum ikinci kısmı.
Şimdi iki kısmı birden çalmaya çalışalım. Ana riffimiz bu arkadaşlar. Temel şarkının riffi bu. Başındaki ritim kısmı da iki akor arkadaşlar. Si minör, fa diyez minör. Hemen clean bir şey açalım. Si minör 7, Si minör duyumunuza göre fa diyez minör. Nesi? Aa, güzelliğin böylesi. Bütün şarkı iki akor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısaca şarkıya bakmaya çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarar. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın. Arkadaşlar birçok ritimle çalabilirsiniz. Ben kısaca size ritmi de anlatayım. Aşağı, yukarı, kesip yukarı, yani şöyle göstereyim. 4 hareket yaptım. Aşağı, yukarı, kes, yukarı. Kesme neydi? Kapatıyoruz. Aşağı yukarı ekliyoruz sonra arkadaşlar. Yavaş çalıyorum. 6 hareket. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ekliyoruz. Bir yukarıda. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Tekrar ediyoruz. Yukarıda bitiyor. Tekrar. Tekrar ediyoruz. Şöyle göstereceğim. Hızlı çalınca yukarıda bitiyor. Tekrar yavaş çalıyorum.